Bugün sizlerle birlikte Pojavlauncher'da arkadaşlar ee, zoom nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zoom'un yap nasıl yapılacağını göstereceğim. Şu şöyle şuraya, burası değil abicim ya. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bu arada introyu koymayı unuttuk lan. Ben en iyisi sizlere bir introyu koyayım. Geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, intromuzu da koyduğumuza göre şimdi Pojavlauncher'a geçelim arkadaşlar. Şimdi Pojavlauncher'a giriyoruz. Buradan ben hesabımı seçiyorum ve giriyorum. Sonra arkadaşlar buradan ben herhangi bir sürümde, artık hangi sürümde oynayacaksınız ona giriyoruz.
Ya tül niye koyu renk olsun? Tül açık olsun.
Arkadaşlar şimdi ee, şöyle yapacağız arkadaşlar.
Hayır, bej de istemiyorum. Tam beyaz istiyorum ben. Karışma.
Evet arkadaşlar, şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz? Burada zoom diye bir işaret var. Bunun ne olduğunu size anlatayım arkadaşlar biraz. Bu arkadaşlar Minecraft'ta böyle yakınlaştırmaya sağlıyor arkadaşlar. Ee, şimdi oyunumuza bir girsin. Ben son, şimdi sonra da oyunun içinde bir göstereyim. Sonra da nasıl yaptığımı sizlere anlatayım. Giriyor. Evet arkadaşlar, ben buradan single player diyorum. Şuradan new world. Açtım herhangi bir dünya. Evet arkadaşlar, bakın. Şimdi üstüne tıklıyorum, görüyorsunuz yakınlaştırıyor böyle. Yakınlaştırma var. Tabi akşam olmasa ayrı bir güzel. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, böyle yapınca bayağı bir zoomluyor yani, böyle görüyorsunuz ki şey yapıyor yani, böyle uzağa gösteriyor. Şimdi arkadaşlar biz bunu Pojavlauncher'a nasıl ekleyeceğiz? Bunun için arkadaşlar şu yana doğru kaydırıyoruz arkadaşlar. Kaydırdıktan sonra şuradan e, görüyor musunuz arkadaşlar? Şu, şu özel, özel kontroller var.
Buraya tıklıyoruz. Sonra buradan geliyoruz arkadaşlar. Yeni, düğme ekle. Şuna tıklıyoruz. Düğme ekle. Buradan new diye bir seçenek çıkıyor. Şurada. Ee, şunu bir atacağım. Sonra bu new'in üstüne tıklıyoruz. Düzenle deyip arkadaşlar. Bakın. Bakın şu en önemli kısmı arkadaşlar bu şimdi. En önemli kısmı arkadaşlar şöyle yapacağız arkadaşlar. Home ya, şurada anahtar kodu var ya, anahtar kodunu arkadaşlar C yapacağız, C. Bulalım C'yi. Bakın C bulduk. Şimdi biz bunu C yaptık. İsmini arkadaşlar şey yapacağız. Zoom. Tamam mı? Boyutunu da siz istediğinize göre ayarlayın. Ben şunu şöyle ayarlayacağım. yüz seksen sekize sıfır, oha. yüz seksen sekize sıfır olarak ayarlayacağım. Sonra tamam diyeceğiz arkadaşlar. Buradan tamam diyeceğiz ve arkadaşlar bakın böyle çalıştı. Şimdi arkadaşlar biz bunu arkadaşlar nasıl yapacağız? Şimdi tekrar yana kaydırıp yükle, ama yükle demişim ya. Kaydet diyeceğiz. New control adına buraya, bende bir tane daha olduğu için ben buraya zoom iki yapacağım. Zoom iki yaptım. Şimdi buraya tamam diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bu şimdi yok, tamam mı? Biz bunu tekrardan düzenlemek için, yani gö- görebilmek için. Bu arada ben hatta şunu sileyim arkadaşlar, size daha iyi gösterebilmek için. Sonra buradan kaydetten, kaydet diyorum. Şuradan varsayılan kontrol jetonundan, e, hatta ilk önce yükle deyip buradan zoom ikiyi alıyoruz. Zoom ikiden sonra buradan varsayılan kontrol jetonundan zoom iki kontrol jetonunun üstüne tıkladık mı artık, pardon dur. Sonra yükle, ama yükle diyorum. Kaydet, zoom iki jeton ve evet, görmüş olduğunuz gibi zoom çalıştı. Evet. Görüyorsunuz. Böyle. Ama bu iki, bu zoom neden gitmedi ya? Kaldır dedim ben bunu. Tamam, yükle abicim. Zoom iki. Kaydet dediğimde neden bu böyle çıkıyor ya? Kaldıracağız bunu arkadaşım ya. Neyse biz normal zoom'umuzu, eski zoom'umu ben koyayım. Yükle.
Zoom. Tamam, şimdi çalıştı. Böyle arkadaşlar, yani bu kadar kolay yani. Böyle yapabilirsiniz siz de Pojavlauncher'da. Artık ne işe yarayacak bilmiyorum ama işte yani işte şey yaparken falan yarar bir şey. Biz, ben buradan neden şey silmişim ya Tecgans modunu. Neyse. Böyle yani arkadaşlar. Böyle zoomla işte örnek vereyim, uzaktaki bir ağaca görebilmek için böyle zoomlayabilirsiniz falan. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.